Grubu yönetmek benim için oldukça basitti.
Nada especial. La gestión del grupo ha sido, ha sido bastante sencilla, sin particular problemas a nivel personal, ningún tipo de problema.
Oyuncular bana saygı duydu, ben de onlara aynı şekilde yaklaştım. Yani takım içindeki krizlerin nedeni bu değildi.
La gestión del grupo.
Selam dostlar. Real Madrid, çarşamba günü Mallorca'yı iki birlik dramatik bir galibiyetle geçti ve teknik direktör Carlo Ancelotti genç oyunculara övgüler yağdırdı. Maçın kahramanı akademi stoperi Jacobo Ramon oldu. Uzatmaların beşinci dakikasında attığı gol Santiago Bernabeu'da adeta yer yerinden oynattı. Bu galibiyet Barcelona'nın yirmi sekizinci La Liga şampiyonluk kutlamalarını bir süre daha erteledi. Ancak Real Madrid lider Barça'nın dört puan gerisinde ve Barça'nın bir maç eksiği var. Perşembe günü Espanyol'u yenerlerse şampiyonluk kupası Katalonya'ya gidecek. Ancelotti maç sonrası basın toplantısında takımı göklere çıkardı. on iki sakat oyuncumuz vardı, bu inanılmaz bir durum. Ama pes etmedik. Takımın tutumu ve genç oyuncuların performansı müthişti. Kaleye tam kırk şut çektik. Böyle bir şey daha önce görmedim. Bu arada büyük bir haber. Ancelotti sezon sonunda Real Madrid'den ayrılıp Brezilya milli takımının başına geçeceğini açıkladı. yirmi altı Mayıs'ta kulüpten ayrılacak ve Rio'da beş kez dünya şampiyonu Brezilya'yı çalıştırmaya başlayacak. Duygusal anlar yaşayan Ancelotti, Bernabeu'da geçirdiğim her an özeliydi. Huzur ve dinginlikle ayrılıyorum. Çünkü takımım son dakikaya kadar savaştı, tıpkı bugün gibi dedi. İşte Ancelotti'nin açıklamalarının tamamı.
Los brazos a pesar de la dificultad, porque sí, son doce jugadores lesionados que se quedaron, eh, hemos sido capaces de, de suplir estas bajas, muchas de jugadores muy importantes, una buena actitud colectivo, individual.
Evet, tüm zorluklara rağmen pes etmedik. Açık konuşmak gerekirse on iki oyuncunun sakatlık nedeniyle kadroda olmaması gerçekten sıra dışı bir durumdu. Çok sayıda önemli oyuncumuz eksikti ama buna rağmen hem bireysel olarak hem de grup halinde doğru bir tutum sergileyerek eksikleri telafi etmeyi başardık. Bugün bizim yaptığımız gibi rakip kaleye kırk şut atan bir takım pek sık görülmez.
Creo que nunca he visto un equipo que tira cuarenta veces a portería como lo hemos hecho nosotros hoy.
Bu da takımın ne kadar güçlü bir reaksiyon verdiğini gösteriyor.
Lo que hemos tratado de hacer nuestro todo, lo nuestro, que es de ganar el próximo partido, en casa, y luego a ver qué pasa.
Biz sadece görevimize odaklandık. Bir sonraki maçı ve ardından evimizde oynayacağımız son maçı kazanmak. Gerisi kaderin oyunu.
Eh, obviamente la, el deber de hoy no era de regalar la liga, ellos tendrán que jugar mañana.
Bugünkü hedefimiz bu ligi henüz teslim etmemekti. Barcelona yarın sahaya çıkacak. Futbolda her şey olabilir. Eğer kazanırlarsa onları tebrik ederiz. Ama kazanamazlarsa mücadele hala devam ediyor demektir.
En el fútbol todo si ganan le felicitamos, porque si no, seguimos en la pelea.
Takım içi yönetim açısından ise hiçbir sorun yaşanmadı.
No, nada, nada especial.
Grubu yönetmek benim için oldukça basitti.
La gestión del grupo ha sido, ha sido bastante sencilla, sin particular problemas a nivel personal, ningún tipo de problema.
Oyuncular bana saygı duydu, ben de onlara aynı şekilde yaklaştım. Yani takım içindeki krizlerin nedeni bu değildi.
La gestión del grupo ha sido una gestión buena,
Ne eksik olan bir kurnazlık vardı, ne de başka bir saçmalık. Asıl sorun sahadaki denge eksikliğiydi.
porque todos los jugadores me han tenido el respeto necesario, yo me he mostrado el respeto.
Ne yazık ki bu yılda tıpkı geçen yıl olduğu gibi sakatlıklarla boğuşmak zorunda kaldık ve bu krizi tam olarak çözemediğimizi kabul etmeliyim.
En este sentido no hay ningún tipo de problema. La, la, los problemas que, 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 que Que hemos tenido no ha sido por este motivo.
Real Madrid'den ayrıldığım gün geldiğinde elimden gelenin en iyisini yaptığıma inanarak buradan gönül rahatlığıyla ayrılacağım.
Eh, la mano izquierda y, y toda esta historia que no ha sido por motivo, porque efectivamente hemos tenido problemas que eh, un poco de equilibrio en el campo, nos han, nos han penalizado por las lesiones y no hemos sido capaces, como hemos dicho bien la temporada pasada,
Burada geçirdiğim zaman gerçekten harikaydı ve bu kulübü, bu atmosferi özleyeceğim. Ama futbolla olan yolculuğum bitmiş değil. Umuyorum ki çalıştıracağım her takım tıpkı Madrid'de olduğu gibi son saniyeye kadar kazanmak için mücadele eder. Bu gece diğerlerinden farklı değildi.
de, de arreglar eh, la emergencia.
Santiago Bernabeu'da her yedek kulübesine oturduğumda içimde özel bir duygu uyanır.
Eh, la mano, la mano izquierda, el látigo siempre arriba.
Bu gece de öyleydi. Tıpkı diğer özel geceler gibi.